Bir dakika, ben masadaki şu kocaman devasa çiçek, ben artık bunun canlı olup olmamasını geçtim arkadaşlar. Yani çok kocaman, ben
Büyüklüğü mü rahatsız etti?
Çok.
karşımdakini göremiyorum ki.
Biraz büyük kalmış evet.
Yani önümü kapatmış durumda, Can Bey'i göremiyorum.
Ben bunu alayım mı?
Ayşe Hanım'ı göremiyorum.
Koyayım mı bir kenara, dursun mu?
Bence e, Şengül Hanım
Aa yok. Şengül Hanım'a sorun.
Ev
Onun masası.
gelsin soralım çünkü
sahibine soralım.
Onun düzeni kaldırmak.
gerçekten iletişim kurmakta zorlanıyorum şu an.
Çiçeği kaldırabilir miyiz?
Şu Şengül Hanım, bu kadar büyük bir
Hayır, masamda olsun lütfen.
Lütfen.
çiçeği niçin kullandınız? Bakın ben size illa canlı olsun demiyorum.
O büyük bir çiçek değil beyefendi. Karşınızdakini görüyorsunuz. Göz, göz hizasında değil ve ben masamda çiçek olsun.
Göremiyorum, iletişim kuramıyorum. Kocaman bir çiçek. Bakın masada
Şöyle
Ama canlı bir
yer kalmamış
koyayım lütfen.
Biz
çiçek de değil Şengül
çiçekten
bunu alalım
Hanım.
ötürü.
ya lütfen.
Zuhal Hanım söyleyin.
Ben lütfen rica ediyorum, masamın görüntüsü açısından hoşlanmıyorum.
Yok canım al sen, sana ikram etti, sen al.
Ama görüntü kirliliği yaratmışsınız.
Ee, çok özür
Siz bu
Yok rica
dilerim Zuhal Hanımcığım.
kocaman çiçeği böyle
ederim, ver
Çok özür
koyarak görüntü
problem değil.
Heyecan yaptım.
kirliliği oluşturmuşsunuz.
Alabilirim. Tabağınızı rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Ve ben bu çiçeği çorba tenceresinden kendim yağ ayarladım.
Bu arada her şey, kaşıklar, çatallar hepsi sunumun içerisinde geldi.
Ee, gerçekten göz zevkimi bozuyor.
Şöyle vereyim ben size.
Lütfen alın.
Şengül Hanım zaten evet dediğiniz gibi bir çorba tenceresi sanırım yemek takımının.
Hangi göz zevkinizi? Var mı zevkiniz? Zaten çorba tenceresinden yapıldı, seramik. Belki duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür.
Şık da durmuyor. Yani
Bu tarz şeyler yapılıyor artık.
Masa dolu görünsün diye mi bunu şey yaptınız? Ortaya böyle kocaman bir
Hayır, çok
bugün için mi siz mi yaptınız?
şekilde koydunuz. Dolu görünsün diye mi?
beğendiğim için. Hayır, çok beğendiğim için.
Miraç Bey burada kıl da var.
Ben bunu alıp koymak istiyorum ama tartışmak da istemiyorum sizinle.
Lütfen tartışmayalım arkadaşlar.
Ah.
Herkese tartışmaktan sıkıldım.
Ne çabuk sıkıldın Can.
Daha yeni başladı.
Daha dün bir bugün iki.
Ah,
Ne oldu?
Aksesuar gibi koyulmuş.
inanmıyorum.
Ne oldu aynı anda neye şaşırdın?
Gözlerime inanamıyorum.
Zuhal Hanım, burada e, bir saç görüyorum.
Yine bir kıl vakası. Evet Zuhal Hanım.
Evet, saç var masada.
E, bu nasıl buraya geldi?
Dün senin masanda da vardı aynı şey.
Bakar mısınız?
Çiçeğe mi? Çiçekte mi?
Bakar,
Hayır, masa
Yok, masanın
hayır çiçekte değil.
örtüsünde.
Masa örtüsünün üzerinde Zuhal Hanım şu.
üzerinde.
Vallahi
Aa, hem de
Görmenizi
örtü yoktu, yeni
Örtüyü
isteyeceğim.
serdik.
değiştirelim mi ya?
Bu çiçekten gelmiştir.
Ben bunu alayım mı?
çok da
Çünkü hayır hayır
Şimdi
hijyen
alma.
arkadaşlar saç diye bir şey duydum ama ben başörtüyle çalıştım.
benzemiyor Zuhal Hanım.
Burada
Burada
Kusura bakmayın.
saç var ama.
Hayır hayır örtüyü şimdi serdik ya, büyük ihtimalle
Lütfen buyurun.
Saç var.
çiçeğin üstünden geldi.
Şimdi e, tıpkı
Var, büyük bir saç teli var.
Bakın.
yemek
Orada orada.
Ben alabilirim lütfen, rahatsız olmayın.
Al. Al. Ee, büyük ihtimalle çiçeğe takılmıştı, çiçekten düştü.
Çünkü ben gerçekten mutfakta tülbentle çalıştım.
ama onların hijyeni de önemli değil mi?
Yok yok.
Yemek yenilecek bu masada hem çiçeğin hem örtünün temiz
E tabii olmaz.
Farkındaysanız zaten benim değil.
olması gerekiyor.
Bakın rengine.
Tamam peki.
Ama burası sizin eviniz olduğu için burada siz
Ben sizin demiyorum ama bu masada bu olmamalı.
Ama burada
Dikkat edilmeli.
sorumlusunuz.
uçuşan saçları ben yani
Niçin uçuşuyor?
Tamam onu götürelim
kimsenin kafasına bonet takmıyorum.
Ortam temiz değil mi?
artık.
Ortam temiz değil mi? O zaman bu- niçin burada yemek yiyeceğiz? Ortamın temizliği de önemli.
Beyefendi ortam temiz diye değil. Ortamın temizliğinden bahsetmiyoruz. Saç teli diyorsunuz.
Uçuşan diyorsunuz. Burada nasıl saç uçuşuyor?
Burada ekipte kaç kişi var farkında mısınız?
Odada saçlar mı var?
Konuşmak için konuşmayın arkadaşlar benimle.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ee, Şengül, bu masayı şimdi seninle kurduk.
Şengül Hanım.
Ya benim saçımdır ya senin saçındır
Evet.
Siyah saç.
ya da çiçekten takılmıştır. Çünkü boş bu
Evet.
Ben e, kusura
Yani en
masa.
bakmayın.
fazla.
Ya da masanın üstünde örtüde vardır belki.
Onu almak istiyorum. Ben yiyemem. Bunu alır mısınız lütfen?
Tamam sizi kırmayacağım.
Lütfen. Bunu alın.
Ama niye?
Alsın lütfen.
Tamam sizi
Allah
Ben yiyemem.
kırmayacağım madem öyle.
Allah.
Böyle kalsın.
Böyle daha rahat hissediyorsanız.
Nasıl olsa tablomuzda çiçek var zaten.
Artık kaynağı önemli değil.
Ben şu an
Neticeye bakıyoruz. Yani sonuç itibariyle öyle şeyleri bizim tabağımızda, masamızda, vırtımızda,
kesinlikle öyle.
Nasıl görmek istemiyoruz.
zırtımızda görmememiz lazım.
Evet.
Kesinlikle öyle. Ben şu an
Ya gerek de yokmuş aslında çorba tenceresine o çi- kurumuş çiçekleri koymasının.
evet, evet.
Gerçekten öyle bir şey mi o ya?
Evet evet, çorba tenceresi.
Ben görmedim. Bazen öyle şeyler de var yani.
Zuhal Hanım,
Harika.
Hadi gel otur
Ben
ben ben
artık.
ekmeği de getireyim hemen.
oturmadan evvel, çorbaya başlamadan evvel çünkü e, eğer gerekli hijyen koşulları yoksa ben bu çorbayı içemeyeceğim.
Evet.
O saçı gördükten sonra da mutfağı görmeden mutfağı görmeden şu çorbayı içmek istemiyorum açıkçası.
İçmek zorundasınız. Mutfağı da görebilirsiniz. Aynı şekilde dağınık. Buyurun girin mutfağa, hiç problem yok.
Miraç Bey bu konuda
Gerçekten.
E, görebilirsiniz dedi.
haklı. Dün
Geç gör, oradan geçebilirsin ancak. Buradan çok zor, çok dar burası.
Evet.
Mutfağı Kontrol edeceğim.
Arkada büfe var.
Miraç Bey, bugün sizde böyle bir şeyler görüyorum. Ne yapıyorsunuz? Reytinge mi oynuyorsunuz anlamadım.
Sizinle de konuşacağım Can Bey.
Miraç Bey'in günü geçtiği için bugün çok rahat.
Oo.
Masanın ortaya kocaman bir çiçek koymuş. Yapma ve göz bozuyordu ve çok büyüktü. Daha prezentabil, daha ufak bir gül, bir çiçek, gerçek bir çiçek koyabilirdi. İnce, nüans, göz zevkimizi bozmayacak. Maalesef yapamadı yani.
Porselen çorba kasesine çiçekler koymuştu. Bence hiç koymasa da olurdu. Yani bir şey yoksa onu oldurmaya çalışmanın bir anlamı yok bence. Ki zaten o da e, eski bir çiçekti ve e, bir saç çıktı içerisinden. Miraç Bey'i çok rahatsız etti bu. Kaldırdık.
Şengül Hanım, bu çöpler ne böyle?
Sizin mutfağınız gibi aynı. Bir dakika, beni önce bölmeyin.
Lavabo dolmuş, içerisinde suyu çekebilecek bir şey.
Beni dinler misiniz? Beni dinler misiniz? Şu an konuşuyorsunuz. Sizin ne vardı menünüzde?
Şengül Hanım, şu an benim benim konuşmayalım.
Buyurun. Hadi bakın.
Şu an lütfen sizin mutfağınızın şu pespayeliğini konuşalım lütfen.
Haydi konuşun, konuşun, konuşun. Tamam, konuşun.
Şengül Hanım, bu ne hal?
Bakın gerçekten sinirleniyorum. Bana gelip de bakın ee, bir şey yapmamış olsam
Her şeyin üstü açık, sos sosun üzeri açık.
sosu yeni zaten yaptım ve şu an servis ettim.
Hiç yeni durmuyor, donmuş neredeyse.
Daha kullanın.
Eyvah.
Beyefendi bunun neresi donmuş?
Kağıt peçete istiyorum. Konumuz o tabii ki.
Evet. Evet. Kağıt peçetesi.
Yani görenlerin, duyanların dikkatine.
Ben bir müdahale edeyim mi içeri gidip?
Peçeteliği şurada sanırım.
Et. Hadi et.
Bakabilirsin.
Sen de müdahale et.
Zoya Hanım peçetelik var ama peçete yok içinde sanırım.
Peçete. Peçete yok şekerim.
Burada mı yemek yiyeceğiz?
Mutfağın halini görüyor musunuz Can Bey?
Birincisi benim evimde, benim
Şurayı görüyor musunuz?
Burası gerçek mi?
mutfağımda bana...
Bu nasıl?
Arkadaşlar içeri
<laughs> Can Bey'in jetonu
Lütfen ya.
geçer misiniz?
şu an düşüyor.
Sakin sakin. Ne bağırıyorsunuz? Ne sesler?
Mutfağı görseniz.
Hayır.
Gördüm.
Benim evimde misafirseniz bağırarak konuşamazsınız
Oh my God. Oh my God.
Ama
bu şekilde.
Oh my God. Ben o mutfağı gördükten sonra
Rezalet diyemezsiniz. Tabii ki kötü mutfağım.
Öyle
Can Bey
Ama böyle şeyler
kelimeler.
sesinize biraz dikkat edin
söylenemez arkadaşlar.
Sesimize dikkat edelim.
ya.
Söylediğimiz kelimelere dikkat edelim. Bir kağıt peçete rica edeceğim senden.
evet.
Tabii.
Can Bey, yalnız şunu söyleyeceğim.
Ondan sonra da...
Can Bey içeriye girdik, girdiği zaman evet bana tepki gösterdi.
Ne oldu? Bir sesler yükseldi.
Bana tepki göstermekten mutfağın halini fark edemedi.
Sana niye tepki gösterdi?
Ben onu çözemedim.
Bak bak nasıl bakıyor.
Halbuki orada mutfağın halini gördüğünüzde ilk yapmanız gereken Şengül Hanım'a bunun hesabını sormaktı Can Bey.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Siz ama bana odaklanmaktan mutfağın haline odaklanamadınız lütfen.
Yemeğim soğuyor. Çorba içmek istiyorum. İçemedim çorbamı. İçmek istiyorum artık.
Mutfakta ne gördünüz?
Zaten bence içmeyin o mutfağın halini gördüğünüz değil, bence içmemelisiniz.
Başlayalım.
Öyle bir şey yok. Tadacaksınız önünüze ne gelirse.
Lütfen.
Ya mutfak karışık, evet, biraz dağılmış.
Artık masadaki her şey bitecek bugün.
Hijyen açısından böyle sakıncalı gördüğünüz bir şey var mıydı dağınıklık dışında?
Miraç Bey, şey mi vardı?
Her şeyin üzeri açık. Her şeyin üzeri açık.
Yiyeceğiniz bir şeyin üstü açık değil. Bakın buna buradan katılıyorum yine.
Ee, bir şey
Üstü açık değil.
Allah aşkına gel şu
bakın.
Şu çorbaları içelim Allah aşkına.
çorbadan içelim ya. Vallahi yarım saat oldu ya.
Ve
Lavabo küveti tamamen dolu.
Bakın ben bundan sonra şu an geldi. Tamamen spontane. Bana geldi. Bana geldiler artık çünkü.
geldiler.
Şu an bir karar e, alıyorum. Ekip arkadaşlarım hayırlı uğurlu olsun. Nur topu gibi bir yeri kararımız oldu. Bundan sonra masası, sofrası e, olmayan yarışmacıyı da eksik puanlama sayacağım.
Affedersiniz.
Bence.
Peçete rica miyim?
Süper. Doğru.
Sadece yemekte değil, masası
Öyle olması gerekiyor, evet.
Aynen.
eğer üstü başı üstü başını geçtim ama masası eksik yarışmacıya da iki bir verme hakkı doğacak. Yani bundan sonra böyle, kusura bakmayın. Çünkü yani e, biz masada yemek yiyoruz. Tamam, lezzetlere bakıyoruz, yemekleri tadıyoruz ama herhalde ki boş masada da yemek yemeyiz.
Evet.
Bu da çok önemli bir parçası bu yarışmanın. Görüyorum ki biraz özensiz, itinasız, göz ardı edilen, nasıl olsa kurarım diye
Hı hı.
Evet.
herhalde en sona bırakılan bir şey haline
Evet.
Hı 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 hı.
geldi. Alışkanlık, adet edindiniz. Çünkü bir de şunu görüyorum, tehlike orada. Sezon başından beridir ama benim menüm çok ağır, ama yemeklerim tam.
Evet, hı hı.
E oldu.
Evet.
O zaman hiç kimse sofra kurmasın.
Öyle.
Gelelim self servis tabağımızı alalım şeydeki gibi. O tepsilerle yemek satılan yerler var ya alışveriş merkezinde çocuklar.
Evet. Tabldotlar.
Dolanışa dolaşa tabldot diye böyle bir şey yok. Beni ilgilendirmez, hazırlayacaksınız. Hazırlayacaksınız.
Dinliyor musunuz?
Sana ne oluyor? Sen asistanı mı ilan ettin kendine?
Yok yani ben dinliyorum da hiç kimse dinlemiyor sizi.
Herkes diye Aa, nasıl dinlemiyorlar?
Ha.
Biz şarkı söylüyoruz.
Gayet güzel dinliyoruz. Çıkmadı ya.
Bir şey yedin mi sen gelirken?
Ee, peçete ister misiniz koymak?
Ee, daha dikkatli
Alayım.
Alalım.
Evet.
olacağım bugün ama bugün herkes e, tabağındaki yemeği bitirirse sevinirim.
Ah, pardon, al çorbayı.
Ne oldu yine? Nazar var bu masada.
Nazar mı var artık, ne
Kimin gözü
Sizi
var?
kaldıysa.
sevindiremeyeceğiz Can Bey. Çünkü ben çorbanın sadece tadına bakmak için bakacağım.
Eğer peçetelerinizi yerleştirmiş olsaydınız bile Şengül Hanım onları mı kullanacaktınız?
O hijyen koşullarını sağlamıyor çünkü.
Bunları mı kullanacaktınız?
Evet, bunları kullanacak.
Artık başlasak mı?
Sadece yorumlamak için tadacağım.
Lütfen başlayabilirsiniz.
Hadi gel, sensiz başlayamıyoruz Şengül'cüm.
Ben başlayayım artık.
Miraç Bey, şöyle verebilir miyim?
Tabii.